Şunu paylaşmak istiyorum naçizane Emine olarak. Bu içinden geçtiğimiz yoğun dönemde arkadaşlar hepimiz duygusal olarak çok çalkantı yaşıyoruz haliyle. Bir şeye tam olarak hani kendinizi ifade etme şansınızı bulamayınca böyle yoğun duygulara giriyoruz. E, Gündem hepimizi ilgilendiriyor ve o yoğun duyguları bir şekilde sağlıklı bir şekilde ifade edemediğimiz zaman ne oluyor? Böyle bir bir sıkışıklık yaşıyoruz. Herkes kendi açısından bir ifade etme isteği, böyle bir dürtü, değil mi? Hepimizde böyle bir sıkışmışlık duygusu var. Ve bütün bunu yaparken herkes kendi tarafından kendini haklı gördüğü için e, maalesef e, aslında bize yapılmasını istemediğimiz ya da eleştirdiğimiz, şikayet ettiğimiz şeyi fark etmeden karşı tarafa yapıyor olduğumuzu gözlemliyorum ben birazcık. Evimizde otururken dahi söylemlerimize, tavırlarımıza bakarsak ya da yorumlarımıza bakarsak bunu biraz yakalayabiliriz. E bizim işimiz ne? Kendimizi tanımak, bugünden yarınımızı dizayn ettiğimizi bildiğimiz için, bunun için de sözümüzün, düşüncemizin, davranışımızın ne kadar önemli olduğunu bildiğimiz için bu anlamda birazcık verdiğimiz tepkilere çok dikkat ediyor olmamız, farkında oluyor olmamızı ben çok tavsiye ediyorum. Çok kolay değil elbette ama tepkimizi elbette bilinçli ve kararlı bir duruşla göstermeliyiz zaten. Aksi takdirde böyle hani ölü te- taklit yapan, hiçbir duruşu, karakteri olmayan biri gibi olmak zaten istemeyiz yetişkin insanlar olarak. Ama tepkimizi bilinçli, farkındalıklı ve kararlı bir duruşla gösterelim. Öfkeyle, şiddete meylederek ya da kötü cümleler, kötü sözlerle e, aslında alanı, e, enerjiyi daha da karartarak yapmayalım ne olur. E, çok kalben ricamdır, tavsiyemdir. E, buna çok dikkat edelim. Çünkü bize yapılmasını istemediğimiz şeyi kendi haklılığımızı düşünerek, ki belki bile öylesin ama ne olursa olsun e, bize yapılmasını istemediğimiz şeyi karşı tarafa yaptığımızda aslında o negatif döngüyü devam ettiriyoruz. Niye? Etki tepki yasası. Sen bana bir negatif enerji veriyorsun, ben de tepki olarak sana veriyorum. O zaman tekrar hayat onu bana geri veriyor. Senden ya da başka bir kanaldan. Sonra ben tekrar başka birine yansıtıyorum. Böyle böyle bu negatifi büyütüyoruz. O yüzden evet çok kolay değil bunu söylemek, ha öyle çok kolaydı diyebilirsiniz ama imkansız değil, zor olsa da. Aklı e, olan ve niyeti iyi herkesin bilinciyle, iradesiyle yapabileceği bir şey. Böyle zor dönemlerde dahi sevgide, şefkatte e, ve gözlemci olarak kalabilmemiz e, bizim e, farkındalığımızı ne kadar yükselttiğimizi, bilişsel ve ruhsal olarak ne kadar olgunlaştığımızı da gösterir aslında. Bu anlamda kendimizi izleyelim. Bu böyle sıkışık dönemler kişisel olarak ya da toplum olarak, ülkemiz olarak böyle dönemlerden geçerken verdiğimiz tepkileri, söylediğimiz sözleri, E, içimizden gelen duyguları iyi analiz edelim. Kendimizi tanımak için de çok önemli bir fırsat. Ve içimizden negatif dürtüler gelse de bile biz yine de e, olumlu olmayı, hani bizi yaratan bir ilahi sistem var ya, sevgi mayasında olan ve bizden de beklediği bu. Biz yine de sevgide, şefkatte kalmaya özen gösterelim. Çok kalben sevgiyle söylüyorum. Eh, eminim sizlerin ihtiyacı yok ama ne bileyim öyle söylemek içimden geldi.